Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevim. Ee, bugün yine bir önceki videomda olduğu gibi böyle tam alışveriş döneminde olduğumuz için bir alışveriş videosu paylaşmak istedim. Bir önceki videomda böyle çok güzel e, geri dönüş diyeyim artık yani. <laughs> Geri dönüşler aldım. Böyle çok güzel e, aldıklarımdan alanlar vesaire olduğu için çok hoşuma gitti. O yüzden de e, bugün de böyle biraz e, başlıktan da anladığınız gibi trendyol alışverişimi paylaşacağım. Sadece indirim döneminde değil, genel olarak çok fazla, yani her şeyi daha doğrusu trendyol'dan alıyoruz. Ee, indirim döneminde de birkaç parça bir şey aldım. Sadece bu dönemde değil, yakın zamanda aldığımda birkaç parça bir şey var. Hepsini böyle derledim, topladım. Ee, böyle ufak bir şeyler aldım, onları paylaşacağım. Ee, geneli kıyafet, yani yüzde doksanı kıyafet, birkaç parça böyle bir farklı şeyler var. Onları da anlatacağım zaten. Öncelikle e, çok basit, basic olan bir parçadan başlayacağım. İki tane şöyle, bir tanesi beyaz, pardon bir tanesi siyah, bir tanesi de beyaz. İki tane tişört aldım. E, ürünlerin hepsinin fiyatını, bedenini söyleyeceğim sizlere. E, ikisi de M beden, şöyle göründüğü gibi kısa ikisi de. Ben daha çok böyle yüksek bel pantolonlarla giymek için düşündüm. Bu ikisini aldım. Tanesi indirimde yirmi üç T L'ye düşmüştü. Daha sonra e, tatile gidilirse eğer, inşallah gidersek diye orada giymek için şöyle bir e, şort etek aldım. Üstü, ay önü şort, ay tutamadım. Önü şort, ay pardon önü etek, konuşamadım ya. Önü etek, arkası şort. Şuradan şöyle bağlamalı, önü şöyle açılıyor. Buradan böyle bağlamalı, önü biraz asimetrik gibi geliyor. Arkasında da şu şekilde fermuarı var. Bu da elli beş T L'ydi. Bunun da bedeni hemen bir bakayım. E, bu da otuz sekiz beden aldım bunu da. Hemen atıyorum. Ee, yine şorttan gideceğim. İki tane de, iki tane mi? Üç tane daha şortum var. Şöyle bir şort aldım. Bu da aynı şekilde otuz altı beden. Aynı şekilde değil, bu otuz altı. Şöyle e, daha çok böyle deniz, şey denizci değil bu, tenisçi şortlarına gibi benziyor. Böyle biraz fırfırlı. E, şuradan şöyle fermuar var. Arkası önü düz bu şekilde. Daha çok böyle içerisine bir şeyler sokup giyilecek bir şort olduğunu düşünüyorum. Ee, bir de yani gerçekten almak istediğim en güzel parçalardan biriydi. Dümdüz böyle bir kot şort. Hem şöyle kot rengini çok beğendim, hem boyunu çok beğendim. Bu da kırk beden ama bir tık bol geldi bana. otuz sekiz de olsa olurmuş ama hani en azından içerisine bir şeyler sokacağım zaman bel kısmından daha rahat olur. Dümdüz hiçbir detayı yok. Arkada iki tane cebi var. Normal bildiğimiz klasik jean şortlardan. E, bunun da fiyatı elli beş T L'ydi. Ee, daha sonra şöyle bir çantadan bahsediyorum. Bunu yeni aldım. Yeni geldi diyebilirim. Şöyle açıp göstereyim size.
Dümdüz beyaz. Ee, içerisinde bir sürü rengi vardı bu arada. Gerçekten yaklaşık on on beş tane rengi vardı. Ben düz beyaz almak istedim yaz ayındayız diye, yaz geldi diye. Şöyle hatta içerisinde göstereyim. Şu şekilde. Ee, küçük olması küçük gibi gözüküyor ama bence içerisinde gayet güzel şeyler alıyor. Dümdüz sapı var. E, çok düz ve e, tek renk olması benim çok hoşuma gitti. O yüzden beyaz rengini aldım. Bunun da fiyatı yirmi dokuz ya da yirmi altı T L'ydi. E, içerisinde dediğim gibi gayet güzel şeyler alıyor. E, farklı renkleri de var. Hala da indirimde takip ettim, gördüm. Şimdi bunu e, indirim döneminde almadım. Pantolon. İndirim döneminde almadım. E, daha önceki dönemde aldım ve gerçekten beğendiğim bir parça oldu. Şöyle upuzun. Paçaları da şu şekilde gözüküyor mu paçaları? Şu şekilde bol geliyor. E, sadece bel kısmından gözüktüğü gibi bel kısmından oturuyor. E, çok fazla böyle kumaş pantolon gibi gözükmüyor ama kumaşı bence <laughs> kumaş pantolon gibi. E, gayet güzel. Sadece şöyle içerisine bir şey sokarak giydiğinizde bence daha e, hoş duruyor. Çünkü e, kendisi bol bir pantolon olduğu için üzerinde bol bir şey çok yakışmaz diye düşünüyorum. Ben gerçekten yani e, dışarıya çıktığım zamanlar bir yüzde doksan hep bunu giyiyorum. Hem bol hem böyle dümdüz siyah bir parça olduğundan dolayı sürekli elim gidiyor. Bunun da fiyatı altmış T L'ydi. Bunun da bedenini hemen söyleyeyim. Bu da otuz sekiz. Ee, daha sonra bu e, hediye. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. İçinde bir tane ha, askısı kalmış. E, bu hediye bir elbise. Buna çok benzer bir elbisem vardı. E, onun için bunu da göstermek istedim. Aynı renkte değil, farklı bir renkteydi. Ve bunun bedeni otuz altı. Çok güzel. Bilmiyorum kamerada rengi nasıl gözüküyor ama inanılmaz tatlı bir turuncu renkte. E, diz üstüne geliyor. Mini diyecek kadar kısa mı bence değil ama diz üstüne bir tık çıkıyor. E, boyu şu şekilde. Üstü şöyle düz, altı tamamen fırfır geliyor. Şöyle e, arkası da düz ama şu şekilde giydiğiniz zaman omuzları, hatta bunu denemişim biraz. Omuzları böyle valonlu mu derler bilmiyorum ama o şekilde duruyor. Önü ve çok açık bir V değil, rahatsız edecek derecede değil. E, bu da bu şekilde iç göstermiyor bu arada. otuz altı beden demiştim. Hediye olduğu için fiyatını bilmiyorum. Ama yazın çok fazla elbise giyiyorum. Bunu da çok elim gidecek. Bunu da hemen böyle koydum. Şimdi iki tane kemer aldım. Bunu da yine indirim döneminden almadım. E, ikili satılıyordu bu arada. Markası bu arada geneli Trendyol markalıydı. Aldıklarımı az önce gösterdim. Bunun da markası Adax. E, iki tane şöyle ikili satılıyordu ve indirimde yirmi üç yirmi dört lira gibi bir şeydi. Şöyle tokaları. Bir tanesi daha sade, bir tanesi klasik her yerde gördüğümüz şu tokalardan. E, ucu da hatta bunun bir tanesini şöyle, şu ikisi. E, diğerinin düz. Sadece e, ölçülerine bakmıştım. Yani bakarak aldım ama bana bol geldi. E, bunun deliklerini açıp artık bir şekilde halledeceğiz. E, bunlar dediğim gibi ikili satılıyordu. Tekli satılanları da vardı. Bir sürü kemer vardı. E, ama ben dediğim gibi hani ikili satılığına daha uyguna geldiği için bu şekilde aldım. yirmi üç liraydı. Markası da Addax.
E, bunu da hemen şöyle koyuyorum. Şimdi daha dün gelen gerçekten bayıldığım bir şortu göstereceğim. E, bu da yine aynı şekilde Addax marka. Rengi çok, yani tam taş rengi ve çok güzel bir renk. Kemerli bir şekilde geliyor. Yani hem kemeriniz hem de şortunuz oluyor aslına bakarsanız. Beli lastikli gibi, bilmiyorum gözüküyor ama beli lastikli. Ee, benim aldığım beden M beden. Bence yani şu şekilde kalça kısmına göre belini bir tık dar yapmışlar. Burası öyle dikişli, o yüzden böyle kayma vesaire olmuyor. Arkada iki tane cebi var. Yine Addax marka dediğim gibi M beden aldım. Ee, bunun da fiyatı elli beş ya da elli altı lira olması gerekiyordu. Bu da bu şekilde çok güzel oldu. Ee, ama şöyle söyleyeyim, hani çok kısa mı derseniz bence değil. Evet, şehirde giyilecek bir şort olmasa da hani yaz tatillerinde giyilebilecek derecede aşırı bir kısalığı yok. E, bunu da şöyle bıraktım. Bu da yine bir hafta olmadı. Yani iki üç gün önce geldi. İnanılmaz güzel bir mayo. E, bunun buraları böyle bağlamalı. Direkt açık gelmişti. Ben bağlamalı şekilde gösterdim size. Bu da yine aynı şekilde Trendyol'un kendi markası. Ben otuz sekiz bedenini aldım. Şöyle, yani bilmiyorum kamerada rengin dediğim gibi nasıl gözüküyor ama tam şey yazıyordu. Ördek başı rengi mi, ördek ağzı rengi mi, <laughs> öyle bir şey. Arkası da şöyle sırta kadar açık, böyle çok güzel, dümdüz ve yine dediğim gibi tek renk olması benim aşırı hoşuma gitti. Özellikle kumaşı çok yumuşak. Giyerken fark ettim bunu. Ee, herhangi bir sertlik ya da bir rahatsız edici hiçbir kumaşı, çok güzel bir kumaş var. Bu da bu şekilde. Bunun da yüz liraydı, yüz on liraydı. Son parçamızda, pardon bir tane daha var. Sondan bir önceki parçamızda çok fazla kahve içtiğimiz için içerisine bir de şurup almak istedik. Ee, bu vanilya şurubu başlığıyla birlikte geliyor. seksen T L'ydi fiyatı değil mi? seksen mi? Ne kadar?
Başlıksız seksen, başlığıyla yüz.
Başlıksız seksen, başlığı yüz. Bayağı büyük, yani şu şekilde tamamıyla bastığınız zaman bir bardağa yetecek kadar veriyor. Daha da az basabilirsiniz.
yedi yüz mililitre.
yedi yüz mil. Ee, çok büyük dediğim gibi, yani bayağı uzun süre gider. Ee, başka çeşitlerine de bakıyoruz zaten ama tadı gerçekten güzel. Starbucks'ta kullanılan şuruplarla aynı marka. Bilginiz aklınızda olsun. Şimdi en son parçamız, bu da yeni geldi. Bunları biraz yıkadım, ıslak olması ondan kaynaklı. Ee, şöyle cam pipetler aldım. Soğuk kahveyi çok fazla içtiğimiz için böyle plastik yerine camlar daha güzel durur diye düşündüm. Şu şekilde eğimli benim aldığım ama düz olanlar da var. Dediğim gibi yıkadım, o yüzden biraz içi ıslak. Ee, bir de böyle pipetlerin içinde yıkamalı böyle fırçalı setler vardı. Ee, ben biraz böyle iki tane değil de altılı almak istediğim için hiçbirinin içinde öyle bir fırça çıkmadı. İkililerde genelde var. Ama yani ben yıkadım. Dün de kullandım hatta denemek için nasıl diye. E, gayet rahat yıkandı. Makineye de atılıyor zaten cam olduğu için. Bu da bu şekilde altı tane eğimli olanından aldım. E, şurubun fiyatını söyledim. Bunun da fiyatı yirmi dokuz T L'ydi. Evet, e, benim aldıklarım indirim döneminde ya da daha öncesinde aldığım parçaların hepsi bu şekildeydi. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlara yazarsanız cevaplarım. E, videomu burada bitiriyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.